Hepinize merhaba. Bugün sizlere ciddi sorunlara neden olan bir madde bağımlılığından, metamfetaminden bahsedeceğim. Metamfetamin ya da yaygın kullanım adıyla met, çok ciddi bağımlılık yapabilen uyarıcı bir maddedir. Aslında sentetik bir maddedir. Laboratuvar ortamında Japon bir bilim adamı tarafından keşfedilmiş ve Çin tıbbında kullanılan efedra bilgisi, bitkisinden elde edilmiş. Uyarıcı olması, işte astımda ya da narkolepside kullanılmak amacıyla elde edilmiş bir ürün. Daha sonra aslında elde etmesi zor ilk etapta laboratuvarda. Daha sonra bunu kolaylaştırmak için fosforillenerek laboratuvar ortamında kolay elde edim yöntemiyle kristalize met elde edilmiş. Bu özellikle Almanya'da İkinci Dünya Savaşı'nda askerler üzerinde kullanılmış, uyarıcı etki yapması, uzun saatlerce uyanık kalabilmeleri ve savaşta yüksek enerjiye sahip olmaları amacıyla verilmiş. Tabii savaştan sonra bu askerlerde ciddi bağımlılık sendromuna neden olmuş. Yine Japon askerleri de, kamikaze pilotları da kamikaze uçuşları öncesinde met kullanmışlar. Şimdi ne yapıyor bu madde? Met ya da kristalize met ciddi bir uyarıcı madde aslında. Öfori, iyilik hali, solunum sayısında artış, kalp hızında artış ve yüksekte uçuş etkisi yapıyor kişide. E, tabii bu e, yarı ömrü yaklaşık on iki saat kadar ve on iki saatlik hemen hemen varan bir etki yapabiliyor. Bir dozda bile e, bağımlılık yapma riski var. E, bu nedenle de çok ciddi. Ve e, kullanım şekline bağlı olarak da e, maddenin öldürücü etkisi var. Nasıl bir öldürücü etki? E, kardiyak durmaya neden oluyor. Yani ritim, e, kalp ritminin durmasına neden olabiliyor. Ya da akciğer ödemi şeklinde, yani uykuda boğulma gibi düşünün. Akciğer ödemine neden olabiliyor ve solunumu e, durduğu için hastanın ani ölümlere neden olabiliyor. Daha uzun etkilerine baktığımızda halüsinasyonlar, sanrılar, e, anksiyete ve depresyona neden oluyor. E, kişi sanki derisinin altında böyle e, karınca yürüyor gibi ya da böcek yürüyor gibi bir hisse kapılıyor. E, ve e, kaşımaya, yolmaya başlıyor. Skin picking dediğimiz deri yolmaya neden oluyor. O yüzden ciltlerinde çok e, ciddi bozulmalara neden oluyor. Yine yüz kaslarında ve yağ dokusunda ciddi erimeye, birkaç yıl kullanımında sanki on, yirmi, otuz yıl yaşlanmış gibi bir etkiye neden olabiliyor. O yüzden metamfetamin kullananların yüzlerinde Adeta maddeyi kullandıklarını gösteren çok ciddi belirtiler oluyor. Çok hızlı dişlerde çürümeye neden oluyor. Hemen e, diş kaybına neden oluyor. O yüzden met dişi olarak da e, adlandırılabiliyor. bin dokuz yüz doksanlı yılların sonunda Amerika'da kullanımı artmış e, ve hatta Amerika bu maddenin elde edilme yol, e, yöntemlerinden biri olan efedrin ve pseudoefedrine e, bile e, ulaşımını e, kısıtlama getirmiş. E, ülkemizde de özellikle son on yılda ciddi bir artış var. E, çok e, çabuk bağımlılık yaptığı için ve etkileri çok ciddi olduğu için klinikte de son zamanlarda gördüğümüz önemli bağımlılık problemlerinden biri. Çok tehlikeli bir madde, öldürme riski çok yüksek, bağımlılık potansı çok yüksek, bırakması da bir o kadar zor. Çünkü kişi bıraktığı zaman çok ciddi bir çekilme belirtisi oluyor ve bu çekilme belirtisi haftalarca sürebiliyor. Anksiyete, depresyon, huzursuzluk, isteksizlik, yoğun bir enerjisizlik hali, hiçbir şeyden keyif alamama. E, bu dönemde çok ciddi bir psikiyatrik destek alıp ve ilaç tedavisi de kullanıp bu uzun süreci e, aşması gerekiyor hastanın. Çok ciddi aşermeye neden oluyor. Yani e, maddeyi canının çekmesi dediğimiz aşerme, o hamilelikteki aşermeye benzer craving'e neden olan bir madde ve bu uzun sürüyor. Yani e, diğer maddelerle kıyasladığımızda çok haftalarca sürebiliyor. O aslında maddeye hiç başlamamak gerekiyor biliyorsunuz. Psikiyatride bağımlılık tedavisi en zor tedavilerden biridir. E, maddeye hiç başlamamak gerekiyor. E, ama başlandıktan sonra da e, bırakma tedavisi için çok ciddi yardım alması gerekiyor. E, o birkaç haftayı en azından ilaç desteğiyle e, uyuyarak, e, işinden biraz uzak kalarak e, atlatması gerekiyor. Tabii met kullanımında çevre değişimi çok önemli diğer maddelerdeki gibi ve aile desteği çok önemli. E, bu nedenle çok e, iyi bir e, psikodestek ve psikoterapi ile e, bunun tedavisini e, olabilmeleri mümkün.